Sıcak bir gelişmeyle yayınımıza devam ediyoruz. Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek elektrik çarpması sonucunda hastaneye kaldırıldı. Sıcak gelişmenin detaylarını aktaralım. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek evinde elektrik çarpması sonucunda ağır yaralandı. Evinde yapılan ilk müdahalenin ardından Başkan Zeyrek Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'ne kaldırıldı ve Başkan Zeyrek'in durumunun ağır olduğu öğrenildi. Akşam saatlerinde yaşanan elektrik çarpması sonucunda ailesi tarafından yüz on iki acil sağlık ekiplerine durumu bildirildi. Olay yerine sağlık ekipleri geldi. Evde kalp masajı yapıldı Başkan Zeyrek'e. Daha sonra da hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan Başkan Zeyrek'e müdahaleler devam ediyor hastanede. İlk sıcak görüntüleri de paylaştık. Umarız bir an önce sağlığına kavuşur. Yeni detaylar geldikçe de aktaracağız diyelim ve sıradaki haberimizle devam edelim. Geçmiş olsun diliyoruz bir kez daha.